Rabbi? Dedik ki evet beli. Kalu bela diyor ya hani. Evet beli. Evet dedik ya Rabbi. Doğru, biz sana kulluk edeceğiz. Sen bizim Rabbimizsin dedik. Kullukta ne var? Kullukta namaz var. Yani kulluğun en açık ve bariz örneği nedir? Namazdır. Ondan sonra güzel ahlaktır. Yani güzel ahlakla beraber namazdır hatta. Adamın güzel ahlakı yoksa namazı var, o da sıkıntı. Öyle değil yani. Ama adam güzel ahlaklı, namaz yok, o da sıkıntı. O yüzden ikisi paralel gidiyor yani. Kulluk, ahlak ve ibadeti bir araya getirmiş. Onu yapmazsa verdiği sözde durmuş olmuyor. Ahlakı güzel, ibadet etmemiş, sözünde durmamış bu adam. Onların sözlerinde durmadıkları için ceza var. Sen diyorsun ki ya ben hiç kimseye söz vermedim. Annemden doğdum. Annemden doğdum. Halen gidiyorum. Olur mu ya? Allah sana nimetler vermiş. Bu kadar ihsanlarda bulunmuş. Bunların hepsi nedir? Sana Allah'ın verdiği sözde Allah'ın durması. Allah ahdine vefa etmiş. Ne yapmış? Kulum ben seni dünyaya göndereceğim. Rızıkta endişen olmasın.